Hristiyanlık gerçekten Hazreti İsa ile birlikte mi ortaya çıkıyor yoksa Roma döneminde veya Havariler döneminde mi daha organize bir din olarak oluşuyor?
Evet. Evet. Şöyle parçası, evet, aynen.
Yahudiliğin bir parçası mı ya da yani geleneksel soruyu sorayım o zaman.
Şöyle tabii normalde Hristiyanlık dediğimiz inanç biçimi, yani bundan işte yaklaşık 2020 küsur yıl önce ortaya çıktığı varsayılan Hristiyanlık inancının ortasında, göbeğinde hem tarihsel hem teolojik olarak Hz. İsa zaten bulunur. Hz. İsa Hristiyanlara göre hem Mesih'tir hem Tanrı'nın uknumlarından ya da unsurlarından biridir. Aynı zamanda Logos'tur, ilahi kelamdır. Tabii normalde Hristiyanlık çıktığında Yahudilik içerisinden çıktı. Yani ilk Hristiyanlar Yahudi, Hz. İsa Yahudi, ilk inananlar kimlerse, işte apostles yani havariler kimlerse bunların bütünü Yahudi doğal olarak. En azından önemli bir kısmı Yahudi erken dönemlerde. Dolayısıyla Hristiyanlığı Yahudilikten çok ayrı düşünmemek gerekiyordu orijinal anlamıyla. Fakat bugünkü tabii Hristiyanlığa baktığımızda hani öyle çok Yahudiliğe ait bir şey de kalmadı.
Kalmamış.
Biraz belki Protestanlığın belki bazı şeylerinde olabilir. Bu biraz şundan kaynaklanıyor. Aslında Hristiyanlığın çıkışından itibaren, yani Hristiyanlara göre İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra yaklaşık 40-50 yıllarında, milattan sonra 40-50 yıllarında Hristiyanlığın ikinci kurucusu Aziz Paul vardır. Daha ama ikinci adamlar önemlidir. Ben mesela ikinci adamları çok önemserim yani. <laughs> Aziz Paul'le birlikte, yani İsa'dan yaklaşık 10-15 yıl sonra veya 3-5 yıl sonra, tarihte MS yaklaşık 45-50 arası bir figür karşımıza çıkar. Tarsuslu bir Yahudi olan Saint Paul. Saint Paul'le birlikte Aziz Paul aynı.
Aziz Paul ile Saint Paul aynı kişi değil mi?
Ben yani Saint Paul işte dilden, İngilizceden falan.
Evet, Batı dilinde.
Aziz Paul'le birlikte Hristiyanlık Yahudi geleneğinin dışında yorumlanmaya başlanır ve bizim daha gentile dediğimiz, daha Grek-Roma kültürüne karıştırılmış bir Hristiyanlık veya bir İsa algısı ortaya çıkar. Ama bir de İsa'yı daha Yahudi gibi yorumlayan, İsa'nın şeriatına yani Yahudi şeriatına daha çok bağlı kalan ve bizim Jewish Christianity dediğimiz ya da Ebion Hristiyanlığı dediğimiz bir Hristiyanlık türü doğar. Bu da yine aynı dönemler, yani milattan sonra 50-60'lar yani.
O da İsa'yı bir Yahudi olarak, Yahudi kimliğiyle devam eden bir inançtır. Fakat bu Yahudi Hristiyanlık dediğimiz ya da Ebion Hristiyanlığı dediğimiz gelenek yaklaşık milattan sonra 700'lerde falan ortadan kalkar. Mesela bugün siz arasanız deseniz ki böyle bir Ebion Hristiyanlığı var mı? Hani İsa'yı bir Yahudi şeklinde şey yapan, tanımlayan.
Var mı?
Şöyle diyebilirim ona sadece. Kısmen Yehova şahitleri ve biraz da Unitarianlar. Kısmen ama yani bütünüyle değil. Bunlarda hala biraz o Yahudilik ve yani Yahudilik İsa'sı hala vardır. Bir de bazı Protestan gruplarında vardır bu. Böyle radikal bir takım Protestan gruplar var ama Hristiyanlığın önemli bir kısmında bugün yani Katolik, Ortodoks, Ermeni, Süryani ne varsa yani bunlarda egemen olan Hristiyanlık Aziz Paul dediğimiz o figürün oluşturduğu Hristiyanlık. Yani biz ona Gentile Hristiyanlığı, Romalılaşmış Hristiyanlık veya Grekleşmiş Hristiyanlık diyoruz.
Hristiyanlık.
İşte o damar, yani o Aziz Paul damarı aşağı yukarı yüzlerden itibaren Kuzey Afrika'da, Akdeniz'de, Anadolu'nun bir kısmında yayılmaya başlar. Ama bunlar tabii hep illegal hareketler olarak düşünün. Yani Hristiyanlık biliyorsun Konstantin'e 4. yüzyıla kadar illegal, yani heterodoks yeraltı hareketi falan yani.
Heterodoks diyorlar tabii.
Belki ona tek istisna şey olabilir. Urfa'da Edessa Krallığı, yani o Kral Abgar'ın falan hikayesinde biraz öyle bir gerçeklik var. Yani büyük ihtimalle Urfa civarında falan Hristiyanlık sanki Konstantin'den daha önce küçük bir Edessa devletinin şeyi olmuş, resmi dini olmuşa benziyor.
Şey gibi yani biz böyle ara ara İslam tarihinde tartışıyoruz ya, ilk Müslüman Türk devleti kim? İşte Samaniler mi yoksa küçük İdil Bulgarları mı? Daha büyük bir devlet olan Karahanlılar mı gibi.
Aynen.
İşte burada da ilk Hristiyan devlet kim oluyor?
Aynen. Aynen. Minik bir Edessa devleti çok büyük ihtimalle yani. Aşağı yukarı 70-80'lerden itibaren herhalde Edessa'da böyle bir güçlü Hristiyan şeyi vardı. Ama o dönemde tabii egemen kültür Roma. Roma'nın kendine ait bir pagan, yani çok tanrılı bir inanç sistemi var. Ve Hristiyanlıkta bir underground hareket olarak yaşamaya çalışıyor. Orada şu soruyu sormak lazım. Yani ne oldu da Hristiyanlık bu Roma'nın müesses dinine karşı ya da lokal inançlara karşı, Roma İmparatorluğu'ndaki halkların lokal inançlarına karşı ne oldu da tutundu, değil mi? Yani hani yüzlerce inanç biçimi var ama Hristiyanlık diye bir din çıkıyor Filistin'den.
Evet.
Peki ne oldu? Yani orada bir sosyolojik ya da psikolojik bir hikaye var yani.
Bunun değişimi ne hocam? Mesela dediğiniz gibi Roma çok köklü bir geçmişe sahip.
Evet, evet,
Toplamda 3000 yıllık tarihi olduğu söylenir. Ama Hristiyanlığın tarihi Roma'da toplasanız 1000 seneyi buluyor yani.
evet, evet, evet.
Ne oldu da koskoca Roma, dünyaya hükmeden Roma Hristiyanlığı benimsedi, dönüştü?
İşte orada evet dönüştü. Aynen.
Orada şöyle bir şey var tabii. Şimdi mesela Roma İmparatorluğu'nu düşünün. Birinci yüzyıl tam bahsettiğimiz dönemler yani Hristiyanlığın çıktığı ve yayılmaya başladığı dönem. Şimdi bir Roma İmparatorluğu'ndaki bütün halkların kendi yerel inançları var. İşte Anadolu'da onlar, bunlar Likyalılar, İtalya'da, Kuzey Afrika'da falan. Romalıların kendi klasik Roma inançları var. İşte Jüpiter, Minerva, 12 büyük Jüpiter tanrı. Bir de Romalıların o dönemde özellikle Doğu eyaletlerinde oluşturduğu, zaten bu açığı hissettikleri için biraz bunu yapmaya çalıştılar. İmparatorluk kültü denilen bir inanç sistemi oluşturmaya başlıyorlar Romalılar. Yani 1. yüzyılda, yani özellikle İmparator Augustus'la birlikte İmparatorluğun Doğu eyaletlerinde burada biraz siyasal bir kaygı da var. Yani Anadolu'da, Suriye'de, Irak'ta falan Roma'ya bağlayabilmek için yerli halkları Roma inançlarıyla, Roma imparatorlarını da tanrı ilan eden bir inanç sistemiyle yerli halkların inançlarını birbirine karıştırarak imparatorluk kültü denilen bir inanç oluşturmaya çalışıyorlar. Biraz daha hani ortamı böyle yumuşatacak bir siyasal misyonu da var onun. Böyle bir emperyal kaygısı var yani. Şimdi bir de böyle bir inanç var. Mesela Anadolu'daki pek çok Roma tapınağı büyüktür ve büyük olmasının sebebi imparatorluk kültüne ait olduğu içindir. Yani klasik Roma dini şeydir, basittir. Hatta tapınak bile yoktur yani, öyle ufak ufak yerler yani. Ama imparatorluk kültü devasa tapınaklar yaptı yani. Şimdi imparatorluk kültünü denediler. Klasik Roma inancını denediler. Yerli halkların inançları. Ama Hristiyanlıkta şu büyü vardı. O dinlerde olmayan bir büyü işte. Salvation, yani kurtuluş fikri. Şimdi bu önemli bir şey. Yani bir
Ne anlamalıyız bundan?
kurtarıcının geleceği, o kurtarıcının Roma gibi eşit olmayan bir topluluk içerisinde bütün insanları eşit kabul etmesi, Tanrı'nın bütün insanları eşit kabul etmesi, her türlü sınıfsal çatışmanın İsa'nın üzerinde ortadan kalkması ve ölüm sonrası bir hayat ve kurtuluş fikri. Şimdi dinler tarihinde buna Salvation teoloji denilir. Salvation teoloji şu, kurtuluş teolojisi, kurtuluş ilahiyatı ve bu hem sosyolojisi hem psikoloji olan bir şeydir. Hristiyanlığı öteki inançlardan farklı kılan o oldu. Bir kere Roma'da unutmayalım ki bu dönemde müthiş etnik kavgalar var. Sınıfsal çatışmalar var. Ve Hristiyanlığın da başlangıçta ezilmiş kitleler içerisinden yayıldığını biz biliyoruz. Yani Kuzey Afrika'da falan yani. O yüzden Hristiyanlık Roma'daki bu sınıflar arası kavgaya çok iyi hitap edebildi. Eşitleyici bir yanı vardır çünkü Hristiyan teolojisinin.
Ve ölüm sonrası hayat fikri. Bu çok önemliydi. Çünkü pagan dinlerde ölüm sonrası hayat üzerinde durulmadığı için insanı dünyaya bağlayan çok anlam şeyi biçmemiştir, haritası biçmemiştir klasik inançlar. Ama Hristiyanlık öyle değil. Yani şunu söylüyor, biri var İsa, o sizin için çarmıha gerildi ve sizin için kanını döktü ve sizi asli günahtan, bir günahtan kurtardı ve sizin hepinizi
Arındırdı. Hı hı. Üstelik kendi kanını ve etini sizin için de feda etti.
feda etti ve sizin aranızdaki bütün sınıfsal çatışmaların hepsini artık iptal etti ve ölümden sonra da size bir dünya hazırladı. Şimdi bunlar çok büyülü şeylerdi.
O kendi ölümüyle varlığını feda ederek sizin kurtuluşunuza vesile oldu diyor.
Aynen. Aynen, aynen. Yani o yüzden Hristiyanlık Akdeniz'de bunu becerdi. Yani bu teolojiyi becerdi.
Hocam.